Voleybol takımlarına ilk defa sponsor olmuyoruz. GSYİAD olarak daha önce de sponsor olduk. Erkek voleybol takımımıza da daha önce Burak Başkan zamanında da sponsor olmuştuk. E, voleybol konusunda bu sezon başında Mehmet Başkanımızla görüştük. E, özellikle ben de sporu, basketbolu ve voleybolu çok yakından takip eden, şahsen de maçlara giden bir Galatasaray taraftarı olarak bu sene kurulan erkek voleybol takımının ne kadar iddialı bir takım olduğunu, şampiyonluk hedefiyle yola çıktığını da biliyorum. Dolayısıyla biz özellikle Umut hocamızın, kaptanımızın ve takımımızın yanında olmak istedik bu sezon. Destek olmak istedik onlara. Bu sadece sizin söylediğiniz gibi işte parayı verdik, çekildik, formaya ismimizi yazdık, bitti gibi değil. Hatta bunun geçen hafta e, voleybol sezon açılış lansmanında da görüşmesini hocamızla ve oyuncularımızla yaptık. E, bir tribün hazırlandı, GSYİAD tribünü salonda. E, orada mümkün olduğu kadar her maç üyelerimizle ve yönetim kurulumuzla beraber takımımızın yanında olmak istiyoruz. Daha önce de biz ne zaman futbol dışındaki diğer branşlara destek olsak her zaman onların yanında olduk. Her zaman basketbol takımının maçlarına da hem loca alarak hem de ciddi sayıda bir koltuk alarak destek olmaya çalıştık. Voleybolda da bu sezon desteğimiz sürekli devam edecek. Avrupa'da deplasmanda da biraz önce sizin belirttiğiniz gibi önemli maçlarda takımımızın yanında olacağız. Yani sadece işte ismimizi yazdırdık GSYİAD olarak iş bitti gibi görmüyoruz. Hedefimiz bu sezon inşallah Mehmet Başkanımızın, e, Timur Bey'in ve Umut Hocamızın önderliğinde voleybol takımının e, en azından final oynamasını sağlamak. Biz de GSYİAD olarak bu başarıda az da olsa bir katkımız, bir desteğimiz olursa çok mutlu olacağız. O yüzden buradayız. O yüzden voleybol takımıyla beraberiz. Şimdi tesislerle ilgili tabii ben e, çok fazla konunun içinde değilim. Biraz önce Sayın Başkanımızın bahsettiği gibi Fatih Demircan, e, sevgili yöneticimiz Fatih Demircan ve Mehmet Başkanım ciddi bir ekip oraya ilgileniyor. yirmi dört saat orada yaşıyorlar, mesai harcıyorlar ve çok e, insanüstü bir çaba sarf ediliyor bitirilmesi için. Benim de bildiğim, e, başkanımızdan edindiğim Ekim ayı içerisinde hedef inşallah e, Kemerburgaz'a geçilecek. E, bunun için tüm hazırlıklar yapılıyor. Biz de bu doğrultuda GSYİAD olarak üzerimize ne düşerse her zaman yapmaya hazırız zaten. E, Store'la ilgili evet doğru söylüyorsunuz. Yani çok ciddi bir e, atılım yaptık Store'da. E, aşağı yukarı bir buçuk iki senedir e, sürekli büyüyen, sürekli e, global markalarla beraber hareket eden e, hem yönetim şekliyle, hem ürün çeşitliliğiyle, hem ciro olarak e, ciddi atılım içerisinde olan bir G S Store var. E, çalışmalarımız aynen devam ediyor, artarak devam edecek. E, şimdi en son yeni Design F C çalışmasını başlattık. Geçen sene taraftarımızın çok büyük ilgi gösterdiği ve beğendiği bir koleksiyon olmuştu. E, burada da tabii ki yeni gelen oyuncularımız e, hepsi tamamı bu yeni Design F C koleksiyonu içerisinde yer alacak. Onun dışında bir de dün e, Bir biliyorsunuz duyuru yaptık. Wesley Sneijder ve e, Gheorghe Hagi ile ilgili. Yani onlar bizim efsanelerimiz. Bir Legend F C hazırlığımız var. Onunla ilgili de e, Salı günü sabah inşallah e, yayında olacağız, satışta olacağız, hazır olacağız ve bu koleksiyonu da, yani Galatasaray'ımızın efsaneleriyle ilgili koleksiyonu da bundan sonra e, uzun bir süre devam ettirmeyi düşünüyoruz. E, ayrıca voleybol ve basketbol formalarımız da çok soruluyor bu bana taraftarımız tarafından. Bu sezon e, store'da satılacak. E, Puma ile yaptığımız görüşmeler doğrultusunda Ekim ayının ortasında inşallah bu sezonki tüm basketbol ve voleybol formalarını e, burada Aslantepe, Vadi İstanbul ve Beyoğlu gibi ana mağazalarımızda satışa sunmayı hedefliyoruz. Onu da bilgi amaçlı paylaşmış olayım. Yani satışlarımız sürekli artarak devam ediyor. Aslında bugün GSYİAD için buradayız. Dolayısıyla çok fazla e, mağazacılık ve store'la ilgili e, konuların GSYİAD'ın önüne de geçmesini istemiyorum ama sorduğunuz için cevap vereyim. Forma satışlarımız gayet iyi gidiyor. Şu an totalde üç yüz bin adete yakın bir forma satışı yapıldı. Hedefimiz biliyorsunuz bu sezon minimum bir milyon adet forma satabilmek. Bunun için de emin adımlarla ben ve ekibim, genel müdürümüz sevgili Uğur Bey ve ekibi var gücümüzle çalışıyoruz. İnşallah hedefimize de ulaşacağız. Ee, design kısmında, tasarım kısmında elimizden geldiği kadar e, güncel e, tasarımlara, e, yani dışarıda global markalarda ne yapılıyorsa aynı hızda, aynı çizgilerle Galatasaray taraftarının da layık olduğu kalite ve layık olduğu tasarımla buluşturmaya çalışıyoruz. Bunun için çalışmalarımız sonuna kadar devam edecek. Yani biz var gücümüzle store'un Galatasaray taraftarına layık olması için buradayız. E, bunu başardığımızı düşünüyorum ama daha eksiklerimiz var. Üzerine koyarak gideceğiz ve en kısa zamanda çok daha iyi yerlere getireceğimize inanıyorum. Bunu daha önce de birkaç kez açıklamıştım ama orada bir e, özellikle sosyal medyada bir yanlış yorum yapıldı. Biz e, yani bir milyon adet forma satarsak Puma bize ekstra bir bonus ödeyecek gibi bir şey hiçbir zaman söylemedik. Sayın Başkanımız ilk basın toplantısında burada lansmanda şu hedefi koydu. Bu sezon inşallah Puma ile beraber toplamda bir milyon adet forma satışı hedefliyoruz. Eğer bu rakama ulaşabilirsek yaptığımız hesaplamalara göre de kırk ila elli milyon euro civarı bir gelir elde edeceğiz dedik. Amacımız bu geliri elde edebilmek. Dolayısıyla bir milyon forma satılırsa ekstra bir bonus elde edeceğiz gibi bir durum yok. Onu düzeltmiş olalım.